Latmos Mutfağa hoş geldiniz. Bugün Aydın yöresine ait çok basit bir yemek tarifi vereceğim. Öncelikle basit yemekleri çekiyorum. Basit ve pratik yemekleri. Ispanak yoğurtlaması bu. Bu normalde suda ıspanağı haşlıyoruz. Fakat ben yine bambu kullanacağım. Ispanakların özellikle saplarını kullanıyoruz bu yemekte. Börek yapabilirsiniz uç kısımlarından. Özellikle sap kısımlarını yapıyoruz. 20 dakika, yarım saat gibi kaynayacak. Tamam. Evet, ıspanaklarımız pişti. Şimdi bunu soteleyeceğiz. Altını açalım. Zeytinyağı koyuyoruz. Bir miktar koyalım. Zeytinyağı ısınınca atacağız ıspanakları içine. Evet, ıspanakları koyuyoruz şimdi. Bu yemek ıspanak saplarından yapılan bir yemek. Bunu tekrarlayalım. Biraz kırmızı biber ilave ediyoruz. Kırmızı toz biber. Evet.
Evet, Aydın yöresine ait ıspanak yoğurtlamamız hazır. Tadına bakalım hemen.